Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane bir videoya karşınızdayım. P U B G Mobile'e güncelleme geldi. Güncelleme birli-, güncelleme ile birlikte de yeni bir mod geldi, çılgın ritimler diye. Ee, şimdi o modda oynayacağız. Bakalım burayı ele geçirip birinci olabilecek miyiz? Oyun yüklenmedi bu arada. Şimdi yüklendi. Heh. Şuradaki S K S'yi alalım, işimize yarar. Devam ediyoruz. Şuradan sesler geliyor. Şunu ateş ediyorum. Evet arkadaşlar, ilk leşimizi aldık. Hemen devam edelim. Sesler geliyor hala. O yüzden tedbirli olmak lazım. Her an her yerden birileri çıkabilir. Şuralara bakalım. Buralarda da değil. Şöyle ilerliyorum. Ee, burada. Evet, öldürdük onu da. Onu da öldürdük. Hemen lootuna bakalım. Bak bak, benim silahımı almış. Bırakmıştım oraya. İki saniye geç gelseydim belki de arkamdan öldürecektim. Neyse, hemen şuradan devam edelim şimdi. Yandan bir çıkıyor. Onu da öldürdük. Onu da öldürdük arkadaşlar, yani son anda. Hemen şunların lootuna da bakayım, mermi toplayayım biraz. Diğerinin lootuna bakmaya da gidiyorum şimdi. Arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ben şu loot'a bakana kadar hemen. Attınız mı? O zaman devam ediyorum. Ses geliyor bu arada. Ve de yakından geliyor yani. Evet, burada. Ateş ettim. İki mermi falan yedi. Gidiyorum ben, dalacağım direkt. Canını toparlamadan. Dalıyorum şöyle birazcık çapraz çapraz yürüyerek. Şöyle nerede? Burada köşede olması lazım. Şurada. Şurada. Evet, yattım yere, canı çok az. Shotgun'la vurdu. Arkadaşlar son anda öldürdüm. Hemen şimdi sağlık çantası kullanmam lazım. Birisi varsa zaten ateş eder. Ateş etmediğine göre yakında birisi kalmadı. Evet arkadaşlar, şimdi size bir taktik göstereceğim. Yani hemen hemen herkesi temizledim. Birkaç kişi vardır. Uçma makinesine gidip uçuyorsunuz. Şimdi devam ediyoruz. Şuranın üstüne atlayacağız. Üstünden gerçekten bir sürü kill alınıyor. Yani ben sevdim orayı bayağı. Yukarıdan herkesi görüyorsunuz. Hatta oraya sonradan gelmek isteyenleri de görüyorsunuz. Yani gayet güzel oluyor. Ben beğendim. Bakalım atlayabilecek miyiz şimdi? Atlaması da birazcık zor.
Bu arada başkaları var, sesler geliyor. Evet, atladık, şimdi onlara bakalım M yirmi dörtle. İlk başta şuraya bir özel gücümü atmak istiyorum. Özel gücüm şey, e, düşmanlarının yerini görüyorsun. Bu arada şuna da ateş ediyorum ama mermi tutturamadım hiç. Ateş ediyorum. Bir de M yirmi dörtle ateş edeceğim. Evet. Olmadı. Olmadı yine. O da beni fark etti. Öldürdük arkadaşlar. Öldürdük. Şimdi birazcık daha bekleyelim. Bakalım birileri olacak mı? Evet arkadaşlar, birisini gördüm. Şuradan bir tane de yere yattı. Benim alanda olduğumu sandığı için görmediğimi falan sanıyor. Bahrikil, Bahrikil'in kilini aldık. Şimdi ağrı kesici için. Arkadaşlar modla ilgili e, fikirlerinizi aşağıya yazın. Nasıl bir mod, güzel mi? Yorum yapmayı unutmayın yani. Bence güzel. Arkada da hep müzik çalıyor. O birazcık rahatsız ediyor aslında. Adamların sesini doğru düzgün duyamıyorsun. Ama güzel, ben beğendim yani. Madem müzik var, biz de dans edelim arkadaşlar. Müzik eşliğinde. Arkadaşlar dansımızı da ettiğimize göre buradan çıkabiliriz. Aşağıdan çok ses geliyor. Aşağı atlıyorum. Bakın burada kim varmış? Öldürdük. Fark etmedi bile beni. Öldürdük arkadaşlar. Yazık, benim üstte olacağımı tahmin edemedi büyük ihtimal. Şimdi şuradakilerin de lootuna bakıyorum. Ses duyuyorum, birisi geliyor. Şurada sonradan buraya gelmeye çalışan birisi. Evet arkadaşlar, çıktık şimdi. Buralardan da sesler geliyor ama. Birileri falan öldü hatta. M yirmi dörtlü birisi var. Öldürüyor birilerini. Bana falan da sıkmaya çalışıyor. Şimdi onu öldüreceğiz. Bir tane bot geldi. Botu ona bırakıp o bota odaklanıp onu öldürürken arkadan dolaşmayı planlıyorum. Şimdi şöyle arkadan arkadan gideceğim. O botu öldürürken. Öldürdü herhalde. Yok, öldürmemiş. Şimdi öldürdü. Şimdi ben de onu öldüreceğim. Buradaymış. Evet, öldürdük.
Herhalde odur diye düşünüyorum. Başkasıysa da onu da öldürürüz zaten. Bir bakalım M yirmi dörtlü bu mu? Şöyle bir lootuna bakalım. Evet, M yirmi dört bunda. Şimdi çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, bayağı bir adam aradım her yere. Drop'a geliyordum tam da. Drop'a başkaları gelmiş. Şimdi şuradakileri öldürelim. Bir tane yedi. Arabanın arkasına kaçıyor. Şöyle arabanın arasından. Evet arkadaşlar, çok güzel öldürdük kafadan. Ee, bayağı güzeldi yani. Bir şu çalıya bakalım, birisi var mı? Yok herhalde. Buradan da çıkabiliriz. Adam ar- aramaya devam. Evet arkadaşlar, hala adam arıyorum. Son üç kişi kaldı. Derken şurada birisini gördüm. Şöyle M yirmi dört ile vurabilir miyiz? Ah, vuramadık. Çalıdan göremedim. Bir tane daha vurdum. Yine vuramadık. O da fark etti herhalde. Kalktı. Bakalım öldürebilecek miyiz? Şöyle bakmaya çalışıyorum. Çalılardan göremiyorum ama kafamı yukarı kaldırırsam da direkt ateş edebilir. Şöyle bakıyorum. Çıktı bu arada arkadaşlar, çıktı. Gördüm. Şöyle ben de o hazır çıkmışken şu tarafa doğru geçeyim. Şöyle bakayım biraz da nerede. Şöyle yavaş yavaş yürüyeceğim o tarafa doğru. Yanda geliyor bu tarafa. Ateş ediyorum. Ettim. Tabii ki olmadı. Yine ağaç var çünkü. Gidecek yeri yok. Sadece şu önümdeki ağacın arkasına gelebilir. Büyük ihtimal orada duracak. Evet. Orada büyük ihtimal şu an. Bakayım bir oraya. Bir ağrı kesici içeyim bu arada. Arkadaşlar on bir kilimiz var. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatıyorum. Şurada olması lazım. Başka ihtimal yok. Şuna ateş edemedik. Evet arkadaşlar, bir süre geçti. Hala üç kişi var. Şimdi şunu öldürmeye çalışıyorum. Hala e, bir tane de hemen avga geçiyorum. Avga geçiyorum. Arkadaşlar öldü diye bıraktım. Yani arkadaşlar bazen bunu yapıyorum. Öldü diye bırakıyorum. Çünkü ama bir M yirmi dört dört beş tane de A U G mermisi yedi yani bence ölmesi lazımdı. Neyse hemen sağlık çantası kullanıyorum. Bu arada bomba geldi. Son kişi de o zaman e, sol tarafta önümde yani bir yerde. Bir oraya özel gücümü atacağım şimdi. Şarjör marjörü yenileyim. Şuraya bir özel gücümü atayım.
Evet, evet arkadaşlar, yerini gösteriyor bana. Şu el bombasını tutar mı? Tutmaz herhalde. Neyse, M yirmi dört ile. Evet arkadaşlar, son leşimizi aldık. Birinci olduk. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Son leşimizi de kafadan M yirmi dört ile çok güzel bir şekilde aldık. Video bu kadardı. Yani e, lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın hemen. Video bitene kadar hemen olun abone. Ben de şuraya bir sis atayım. Sisin içinde kaybolup videoyu bitireceğim. Hepinize görüşürüz. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Bay bay.